Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benimle çok istenen vlog geldi. Artık vlog çekeceğim. Ee, alışveriş vlog. Evet, umarım beğenirsiniz. Pantolonlara bakıyorum ve pantolonlarda yani istediğim şekilde yok. Koskoca mağazada istediğim pantolon şekli yok, şaka gibi. Şöyle bir tane buldum. Böyle kumaş pantolon. Umarım bedeni olur. Umarım. <laughs> Ee, bir üstle alt buldum. Şimdi bunları deneyeceğim. Umarım olur. Yani güzel, beğendim. <laughs> Umarım yani üstümde güzel durur. Böyle oldu. Ama yani alır mıyım almaz mıyım emin değilim. Ne oluyor? <laughs> Alma taraftarıyım ama anneme de bir sorayım. Ya bence alırım. Bence alacağım. Yani üstümü pek beğenemedim ama altımı, altımı kesin alacağım. Altı çok beğendim. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> İkinci olarak da böyle bir şey var. Siyah bir şey. Bunu da beğendim. Yine bence bunu alırız. Yani bence bunu alırım. Bilmiyorum ya. Beyazı da çok beğendim. Bunu da çok beğendim. Çok kararsız <laughs> kalıyorum böyle şeylerde. Ama bence ben bence bu yani. Bu hem günlük hayatta da daha çok giyilir. Pantolon da çok beğendim. Bence günlük hayatta da bu da. Evet, ben bu diyorum. Ama annem ne der bilmiyorum. Umarım annem de bu der. Aynı fikirde oluruz. Anne. <laughs> Evet, tamam, ben bu diyorum ve bunu alma taraftarıyım. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, arkadaşlar pantolonu aldık. Üstlerde yani üst için başka malzeme, mağazalara da... Aa, <laughs> konuşamıyorum. Üst için başka mağazalara da bakacağız. Pantolonu aldık. Umarım üstte istediğim gibi bir şey <laughs> bulurum. Şimdi başka bir mağazaya giriyoruz. Arkadaşlar şaka gibi hiçbir şey bulamıyoruz. <laughs> Yani kaçıncı mağaza artık sayamadım. Umar, pantolonu buldum ama yani pantolonun üstüne hiçbir şey bulamıyoruz. Yani olmuyor. Renk açısından olmuyor. Ama inanıyorum. Şu an bulacağım. Şu an bulacağım yani, inanıyorum. Evet. Bulacağım. Hatta buldum. Bulamadım ama <laughs> bulacağım. Neyse bulacağım arkadaşlar. Rahat olun. Ben de. Neyse ben şimdi biraz arayayım. Yine bulamıyorum. Arkadaşlar ben bu yani yok. Bugün ya ben benim geleceğimi öğrenmişler, her şeyi kaldırmışlar. Yok <laughs> yani vallahi bulamıyorum. Ama ben bulacağım. Yani düşünüyorum, kafamda kurduğum o kombini alacağım ve bulacağım, inanıyorum. Bir tane alt buldum az önce denediğim mağazadaki gibi. Onu da çok beğendim. Onu da almamak için şu an kendimi zor tutuyorum. <laughs> Çok beğendim ya. Arkadaşlar alt var, üstü yok, şaka gibi.
Aa, nasıl?
Aziz Bey erkek kasaya lütfen.
<laughs> Anne. Ben bunu alıyorum. Bu yani. Benim... Ne kadar güzel oldu yani. Bakar mısınız? Yani şu şöyle tam bir benim kombinim. Günlük bir <laughs> kombin. Şöyle bir şey buldum. Kış için fazla mı abartı diye düşünüyorum. Yani cebi yok. Ben bunu almam. Her cebi varmış. Cebi yoksa almazdım. Böyle.
Bakayım.
Bir dakika anne. Şu, yok ya. Fazla şey yani kış gibi üşürüm. Şöyle kapat. <laughs> Yok tamam, ben bunu beğenmedim. Ee, böyle bir şey var. Böyle,
Onda yine göbeğin açık olacak ama.
yani üşürüm değil mi? Evet. Asla bir şey bulamıyorum ya yani.
Anonslar lütfen. Erkek kasa üç lütfen. Anonslar lütfen.
Şundan alacağım.
Çocuk kasa bir lütfen.
Kadın kasa bir lütfen.
Düşürdüm. Sakarlığın dibi boyu yani. Her bulduğum şeyi düşünüyorum. İnanılmaz derece. Anne açar beni anne. Bakayım. Ee, böyle bir şey buldum. Parlak. Bunu deneyeceğim. Canım denemek istedi ve deneyeceğim. Ama deneme kabinlerini bulamıyorum şaka gibi. Gözümde yok ya, görmüyorum. Şu an deneme kabini arıyorum. Ee, şöyle parlak. Ben bunu beğendim. Deneme kabinini bulup deneyeceğim. Ve görsem. Ve görsem ama. Yok yok şaka yapıyorum. Görüyorum yani. O kadar da gözüm bozuk değil. Görüyorum. Şimdi bunu gidip deneyeceğim. Şöyle var. Parlak bir tane. Bir de şöyle bir ayakkabı buldum. Bunu da beğendim. Ama yani tam beğenemedim açıkçası yani. Yalan yok. Şöyle oldu. Şu ayakkabılara <laughs> bakmayın. Yani şöyle göstereyim. Ben pek beğenemedim aslında. Taşlı aslında yani. Kumaşı çok güzel ama günlük hayat yani günlük yani bu şey çok böyle bir yere gider gider aa konuşamıyorum.
Aziz Bey lütfen.
Bir yere giderken giymelik gibi mi diye düşünüyorum. Ama yani ben beğenmedim.
İptal.
Şöyle tekrar bir göstereyim. Ama ayakkabıyı beğendim yani. Bilmiyorum ya. Of. Düşünüyorum. Evet, dediğim gibi altı alacağım pantolonu. Üstüme beğenmedim. O yüzden üstüme başka bir şeye bakacağım. Şimdi anneme de bakacağız. Anneme de alışveriş, bana da alışveriş.
Ya artık şu, şu elimi şöyle yapmayı, yani çok elimi artık hep böyle yapıyorum. Bakıyorum da yani üst gerçekten hiçbir şey yok arkadaşlar. Bağıra bağıra konuşamıyorum. Her yerde mağaza çalışanlar olduğu için. Üst hiçbir yerde yok. Yani gerçekten üst bulamıyorum. Umarım, umarım. Düşünüyorum şimdi bulacağım. Annem de bakıyor bir yerden, ben de bakıyorum ama ben bulamıyorum. Bir tane daha alt gördüm. İki tane altım oldu. Alt aldım. İki tane. Aa, güzel bir şey gördüm. Ya böyle bazı şeyleri görmeden direkt aceleci davranıyorum ya mesela. Bir tane daha alt gördüm. Şöyle. Üç tane aynı alt aldım neredeyse. Bu iki, üç, bunu alırsam üçüncü olacak. Buldun mu?
Aha.
Tamam.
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 Şimdi bunun içine ince askılı.
Tamam. Annem de kendine bakıyor. <laughs> Şu pembe de sanki diyorum. Ama yani hissiyat bir düşünce. Vallahi yok ya. Hiçbir şey almasam da şu montumu alsam sadece. Hı? Bu da olabilir. <laughs> Bilmiyorum yani. Tamam, ben sadece onları alayım. Üste başka bir mağazadan bakarım. Evet, şimdi anneme bakacağız. Şimdi bir tane daha üst buldum. Onu çok beğendim. Onu alıyorum. Aldım da. Annem şu an kasada. Bu arada hastayım. Dün çok, yani arkadaşlar çok hastaydım. Yataklardan kalkamıyordum. Ama şu an yani biraz daha iyiyim. Biraz sesim duyuluyor mu hiç bilmiyorum. Umarım duyuluyordur. Biraz daha iyiyim. O yüzden sesim biraz böyle çıkıyor. Şu an e, bu arada ben üstü çekmeyi unuttum. Evet. Çanta nasıl? Çok büyük ya. Benim çantalarım bence gayet mini minnacık. <laughs> Evet. O yüzden sesim böyle çıkıyor. Üst harika yani, üstü bayıldım. Annem şu an alıyor. Unut, unutmazsam göstereceğim. Unuturum büyük ihtimalle ama unutmazsam göstereceğim. Evet. Şimdi anneme bakacağız. Annem büyük ihtimalle beni dinlemeyecek ama ben yine de anneme yardımcı olacağım. <laughs> Beni dinlemeyeceğine yüzde yüz inanıyorum. Ama olsun. Ayakkabıya bak. Leopar. Ya bak, ben leopar çok sevmiyorum.
Deyip her şeyim leoparlı <laughs> olması. Tamam, evet, şu an ee, mağazanın içinde dört kere döndüm yani, annemi bekliyorum. Evet tamam, şu an ödüyor. Evet.
Operasyon bölümü on dokuz onaylı lütfen.
Ben yani asla, umarım sesim duyuluyordur. Umarım. Şu an kapatıyorum. Başka bir mağazaya gidip anneme de bakacağız. Ee, bu arada birinci gösterdiğim günlük hayatta giyeceğim yani. Normal günlerde giyeceğim. Ama ikinci gösterdiğim böyle başka yani özel bir yere giderken birinin doğum günü, düğünü vesaire şeylerde falan giyerim diye düşünüyorum. O yüzden aldım. Ee, başka göster yani üst üstle konuşamıyorum ya. Üstte hadi anne. Hadi hadi. Üstte üstte normal günlük hayatta giyilecek gibi şeyler. Evet. Ee, şimdi annem için başka bir mağazaya geldik. Annem bir şey beğenmiyor. Yani pırıl pırıl bir şey buldum. Bunun üstü... Aa bak. Ne güzelmiş bu. Anne. Yok yok almam. O kadar şey aldım. Çok beğendim ya, bilmiyorum. Ah, evet anne efendim. Bu huyumdan nefret ediyorum. Almayacağım deyip de aldım. Ve alacağım büyük. Şöyle gözüküyor. Bir şey diyeyim mi? Çok o simli, pardon, parıltılı şeyler vardı ya, aldım. Onu ama gerçekten sevememiştim. <laughs> Yalan yok. Onu sevememiştim ama şuna bakar mısınız? Çok iyi oldu yani. Bunu çok beğendim. Galiba bunu alacağım. Şöyle. Ama paçalarını yaptırırım. Giy yani giyersem paçalarını yaptırırım. Ayakkabı da şöyle bir şey. Ben bayıldım. Ya bayılmadım, o kadar da şey değil ama bayağı beğendim yani. Böyle. Hı, böyle. Evet, şimdi başka bir mağazaya bakacağız. Arkadaşlar biz bayağı yorulduk yani. Onda da bir şey bulamazsak buradan e, bu mağazadan aldık bir şeyler. Yani o mağazada bir şey bulamazsak çıkacağız artık. Çünkü bayağı yorulduk. Eve gideceğiz.
Birkaç işimiz daha var dışarıda. Onları halledip eve öyle geçeceğiz. Yani şurası annem. Yani <laughs> annem diyor ki ayaklarım tutmuyor artık. <laughs> O kadar yani çok fazla bir şekilde yorulduk. Şimdi başka mağazaya gideceğiz. Oradan da bir şey bulamazsak arabaya binip işlerimizi halledip eve gideceğiz. Ee, arkadaşlar bu mağazada, girdiğimiz mağazada bir şey bulamadık. Şimdi son olarak gerçekten son. Değil mi anne? Son diyoruz. <laughs> Başka bir mağazaya giriyoruz. Ee, az önce zaten buradaydık. Görmüştük, bir de başka bir mağazadan gidip başka bir şey var mı diye bakacaktık. Şimdi bu e, beğendiklerimizi alacağız. Ama arabaya binip diğer işlerimizi halledip direkt eve. <laughs> Artık sonunda yani eve gidersek diyeceğim ki çok şükür <laughs> diyeceğim artık. Evet, şu an annem kıyafetlerini seçiyor. Arkadaşlar sonunda eve gidiyoruz. Yani eve değil. Aslında işlerimizi halledip eve gideceğiz. Arkadaşlar kasadayız, tamam mı? Son girdiğimiz mağazada kasadayız. Kadın dedi ki kart olmuyor, onaylamıyor. Böyle oldu, nasıl yani falan. Sonra çip şeyi biraz ım, kirlenmiş. Orayı şey yapmış, silmemiz gerekiyormuş. iki üç kere denedik, baktık olmadı. Dedi ki annemle böyle birbirimize bakıyoruz. Dedi, nasıl yani daha var falan. Sonra işte bir de bir yere de yetişmemiz gerekiyor yani. <laughs> Sonra işte e, kadın çipi sildi. Yani kartın çip yerini sildi. Dedi ki pardon o dedi. Şöyle böyle oldu. Aldık çıktık. Annemle çünkü şey yani daha ay şu poşet kolumu ağrıttı. Çünkü yani daha var ve e, zamanımız yok. Çünkü daha otoparka gidip arabanın yerini bulacağız. Büyük ihtimalle. Ben hatırlamıyorum. Annem de hatırlamıyor büyük ihtimalle yerini. Ee, <coughs> boğazım da hala ağrıyor biraz. Ama her şeye rağmen yine bugün güzel bir gündü, evet. Saçımı çok beğendim ya. Artık toparlayacağım saçımı yani. Artık toparlayacağım derken artık dışarı çıkarken saçımı full böyle bağlayacağım. Çok yakıştırıyorum kendime. Anne ben arabanın yerini hatırlamıyorum. Annem de hatırlamıyor. Hı.
B on iki dediydik.
B on iki mi? Tamam. Benim B on ikiymiş arkadaşlar. B on iki yerini bulacağız. Her yer araba. <laughs> B on iki. Ben kapatıyorum. Arabaya bindiğimde açacağım.
C B. Evet, bu çok kolay bulduk. Şaka gibi. Evet, tamam. Bye bye. Evet, e, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok ses var. E, bu kadardı. Belki, belki değil, e, böyle videolar gelecek. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok dikkat edin. Bye bye.